P U B G izliyoruz hadi. Bayılıyorsunuz P U B G'ye biliyorum. Chat'im mutlu musunuz? Ama bu böyle değil, bu akıcı değil. P U B G Mobile en iyi vuruşlar. P U B G Mobile en iyi vuruşlar. Bu reklamlı, bu boktandır. Bunu, aa bunu kenara not alalım Caner Bey. Yarınki videomuz hazır.
Bunu evet evet yarınki video.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Dur dur. Raşo en iyi anlar. Şu Raşo'yu hiç izlemedim ya. Vallahi Raşo'yu hiç izlemedim ya. Do ulan Doh'un vuruşunu yapmış. Doh headshot vurmuştu ama. Abi şu hareketi biliyor musunuz? Bu arada trollünü açtım da bak bu hareket çok acayip bir hareket.
Hangisini?
Atla tırman var ya böyle. Fucu fucu diye böyle.
Aha.
Onunla duvarın içini görüyorlar oğlum. Bak izle.
Aa evet. Ateş de edebiliyor oradan.
Aynen aynen bak şimdi. Oha.
Ay çok iyi. Çok iyi. Lan görmedik ki.
Okey. <laughs> Çok saçma bir vuruştu yani.
Evet.
Ya bir düz vur adamları artık ya.
<laughs>
Sinir oldum ya. Oha adamın bulduğu loot'a bak. Ben bootcamp atlarım silahın sesini göremem. Adam A K M dört üstünde ya.
M dört A K'ye oturuyor.
Vay.
Çok iyi döndü ya.
Çok iyi döndü bu arada. Raşo oynuyorsun ha bu oyunu. Vallahi Raşo oynuyorsun bu oyunu.
Ya vallahi bir bir düz vur ya.
As. Bak düz vuramıyor. <laughs> Alışmış adam.
<laughs> Evet evet bunun olayı bu.
Ara. Bak. Bak yine düz vuramadı. Aa düze döndü. Oğlum bu herif nasıl vuruyor bu kadar ya? Çok iyi vuruyor. Oğlum ban yiyecek bu çocuk ya.
Ban sebebi değil mi bu?
Tabii canım.
Herifin uçmadan girdiği bina yok.
Oğlum. Vay.
Şova dökmüş işi ya.
Bu ne oğlum ya?
Skin the color of
Bu, oğlum canım P U B G oynamamı istedi ya. Chat'cim P U B G yayına da döneyim mi şimdi bir anda? Eşek.
Girmedik mi?
Bir saniye.
Ne demiş?
Eşek gibi bağırma lan demiş. Şimdi benim çok hoşuma giden bir şey var. Bunu bütün takip ettiği kişilerden banlatıyorum. Hazır mısın?
İnanılmaz. Yo bu o, onu onu takip eden adam.
Aa, oğlum nasıl ya? Öyle mi?
O, evet.
Ha ta yüz dokuz tane, sen nasıl bir işsizsin ya?
yüz. Nasıl takip edebiliyorsun ya?
Oğlum kimseyi tanımıyorum ben. Tam Barışlar'dan banlattım. Kozmik'ten de banlattım. Laz'a rica ederiz. Tanımıyorum o kadar Laz'ı.
Evet, devam.
Ne yaptı oğlum? Nasıl o kadar hızlı? Ne? Yok, karşıdaki kötü ya bunda.
Ama çok hızlı oynuyor.
Çok hızlı oynuyor ya. Bu arada bizim bugün iki yüz elli k olmamız mümkün mü la?
Kaç takipçiyiz? Olur.
yedi yüz elli mi eksik? Aa, beş yüz kişi eksik kalmış. Chat ananızı babanızı falan çağırsın.
Ana olur. <chuckles>
Ya bak bir çekilişe şu anda şurayı iki yüz elli k yaparım. Takip edip takip etmeden izleyenler var şu anda ya.
Evet evet. Bir çekiliş.
<coughs> Bak şuraya geliyorum. Buraya diyorum ki Elite Royal Pass diyorum, iki bin U C diyorum, tamam mı? Direkt iki bin U C yazdığım anda.
Hayır coin ver ya. Bak coin ver yeter.
Yok yok, ben chatime öyle boktan hediyeler vermem ya. Ben vermişken güzel hediyeler veririm. Evet chat'im, bugün ne yapmaya devam ediyoruz? Arkadaşlar beş bin kişi toplanmışsınız, iyi hoşsunuz ama gerçekten biz bugün ne yapacağımızı bilmiyoruz.
<chuckles>
Biz bugün yayını neden açtığımızı da bilmiyoruz. Hani biz bugün öylesine bir yayındayız. Yani şu an ben her zaman size diyorum ya, beni bir YouTuber olarak görmeyin.
Biz girdik öyle.
Öyle oturup takıldığınız bir arkadaşınız olarak görün diyorum ya. Ben öylesine açtım yayın. Duruyorum yani. Böyle duruyorum yani. Bugün böyle duruyorum yani. Belki Among Us oynarız. Belki P U B G. Oğlum bugün P U B G...
Among Us için aram bakmam lazım benim de.
Bak chat'tekiler nasıl benim izleyicim değil, P U B G oyna diyorlar bana, görüyor musun?
Evet evet P U B G istiyorlar evet.
Valla beni hayatımda ilk defa falan canlı yayında izleyenler var burada böyle. Oğlum bu P U B G oyuncusu değil mi falan diyor.
Olabilir olabilir. <chuckles>
Hatay'da bir şeyler daha mı oldu ya? Hatay'da
Tekrar.